Merhaba dostlar. Nasılsınız? Selamlar, sevgiler, saygılar bizden yana. Yine topraklar gelmiş, düzeltmişlerdi. Buraya da kemreli mi, siyah toprak mı onu anlayamadım. Sanki kemre gibi duruyor. Yine kafesin önüne de toprak gelmiş. Epey düzelttilerdi. Neyse bu tarafa geliyor. Burası düz ya. Ha bura. Bura daha açık alan oldu. Şey.
Orada yemledim zaten.
Tamam bak o taraftan burası daha şöyle geniş oldu. Bur- burada şey yaparız olmasa.
Ne oldu lan kalk? Kalk şuna değil mi uğraşıyor?
A, buraya getir şeyimi. Kuşlar da buraya gelir.
Ya sen gölgeye otur şuraya.
Ama orada sandalye şey yapmaz ki. Bak sesimizi duyunca hemen nasıl şey yapıyorlar.
Sen ha burada otur gölgede.
Tam kuşlar buraya gelsin.
Ha burada otur. Yemlerken orada yemleyeceğim.
Evet o.
Ya da yine burada yemlerim.
Yok şurada uçar şeydeyse burası daha açık alan olmuş, görüyor musun bak böyle.
Ya açık alan olsa ne güzel. Öküz gibi dökmüş toprağı. Oradan kepçe alıp alıp şey
Ama Allah'tan önüne dökmemişler yine. Biraz mesafe bırakmışlar en azından.
alıp alıp döküp şey diyecek, dağıtacak mecbur.
İşte bu. Ya tav getirip önüne dökseydi ne yapacaktı?
Gerizekalı siyah.
O siyah gitti, daha gelmez ya.
Şuraya konuyor, buraya gelmiyor. Buradan o yana gidiyor.
Ha geldi birkaç kere o zaman.
Ya kaç sefer geldi ya, kümesin önüne iki sefer geldi.
Ha o zaman o gelir öyle.
Oraya kondu. Buradan oraya gidiyor. Oradan o tarafa vurdu gitti.
Tam o buraya.
Oradan yola gitti. Yoldan böylemesine uçtu.
Ya bilmiyor bilmiyor etrafı bilmediği için.
Emine iki sefer kümesin üstüne geldi. İki sefer.
Aha şu olmasın, bak bak bak.
Siyah mı?
Siyaha benziyor.
Siyah benziyor.
Ama yüksek uçuyor, ne bileyim.
Yabani.
Belki görürse gelir. Evet dostlar, şeyden aşağıdaki kuşlardan getirmişti. dört beş tane. Bir tane siyah gitmiş yavru, yabancı burayı bilmiyor. Kafalarda gerçi hep getirdiğinden beri havadaydı böyle. Havaya bakıyordu sürekli.
Yumuşak.
Tanımaya çalışıyor diye şey yaptık.
Ya yine çıkartmayacağım. Yerlerin
O da uçmuş gitmiş. Bilmiyor buralarda fazla daha eksik de tüyleri. İnşallah gelir. Bakalım belki bunları görürse.
Yavaş geliyor.
Ha bizim bunları görürse belki gelir.
Dur şöyle diyeyim de o yana. Gel kızım ben buradayım gel. Gel aşkım.
Kaçmasın ha.
Bu mu kaçmasın?
Yok.
E kaçmasın diyorsun sonra bana bağırıyorsun. Aha kaçtı biri. Aha bir daha kaçtı. Aha bir daha kaçtı.
Tam ona kaçtı.
Sonra bana bağırıyorsun. Aha o da kaçtı. Gel. Gel yavrum gel.
O da kaçtı.
Gel. Gel annem gel.
Şey nerede mavi?
Gel oğlum. Gel. Aferin benim kuzuma.
Hı. Karda gelen nerede?
İçeride.
Nerede o şerefsiz?
Vallahi kafesten çıkanlar uçuyor.
Şeyi özellikle salıyorum artık miski yavruyu. Dönmeye başlamış.
Şeyin kar, karda gelen içeride mi burada mı acaba?
Taklaya, dön, taklaya dönmüş. Ha, içeride bırakmışım.
O tam salonda uçsun.
Onu göremedim ya.
Ha, elinden tut da bir yakından çekeyim onun şeyini de.
Onu göremedim.
Onun rengini de çekeyim bir.
Ha, burada ağızdaymış ya.
Ihlamurlar sanki beyaz çiçek açmış gibi duruyorlar. Yapraklar böyle şey duruyor ya, değişik bir şeyde, kamerada değişik bir görüntü veriyor. Gel gel bak o da döndü, gördün mü? Gel gel oğlum. <laughs> Aferin kuzuma. Yüksel oğlum, yüksel yüksel.
Bak bak. Tüh, Allah belanı versin seni. Allah belanı versin seni. Allah belanı versin seni. Hemen onu toprağa vurunca öldürüyor. Hemen kondurdu. Bir de böyle kuşu tut diyorsun sen. Böyle kuşu tutturulur mu?
Ya hayvan da şaşırıyor, bir görüyor şey topraktan tedirgin oluyorlar. Ne yapsın?
Kuş versene. Böyle kuş, böyle kuş elde durdurulur mu?
Martıya bak kocaman duruyor. Belki bunları görürse gelir yavrum.
Keşke. Aha şey, ha arabı saldı. Doğru, arabına. Doğru.
Aferin benim kuzuma.
Ahmet'in seyretsin biraz. Ahmet'in adamlarını. Adem inanmıyor ya bende iyi kuş olduğunu.
İnanmasın ya. Boş ver.
Yavru bile çevirmiş ya.
Aferin benim kuzularım. Herhalde. Ben diyorum sana onlar hepsi de takla atacak diye.
Bunlar hava seyredemeyince uçurmuyor kuşlar.
Aferin benim oğluma.
O tek uçuyor ya.
Onlar tek salıyorlar gel.
Aha. Benim sigara dedim şeyde mi kaldı yoksa?
Siyah bunları görse de gelse yok gelmez.
Geli belki.
O burayı bilmiyor ki. Onu bir hafta tutsaydım onun gözü yükseklerdeydi şerefsiz.
Ya e, Hıdır ilk defa havayı görüyor, güneşi görüyor, toprak.
O da erkeğe daha bunun gibi hava yattığım gibi.
Ha.
Ama hava yattığım şeyle eş olmuş kardeşiyle.
İlk şey toprak görüyor hayvan, ister istemez tedirgin oluyor. Bak
Ha bir de bu toprakları görünce şey etti, tedirgin oldu.
olmuş olabilir. Bak nerelerde uçuyorlar, bayağı açıldı yola.
Tamam iyiydi.
Yerim ben sizi kuzularım benim. Aferin benim oğluma.
Ya şuralar yapılsa hep bu karda gel.
Şu şeyler ya bir düzen alsa, bir yapılsa çok güzel olacak. Bir de çim ekerlerse harika olacak da.
Hep diyorlar bu taklacı kuşu, kuşu uçtukça açılıyor.
Evet, uçtukça açılıyor zaten. Bak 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 orada takla atıyor. Sıpan benim.
Aynalı tam kıvamına geliyor.
Aynen.
Yavru da öyle eski yavru.
Ya hepsi de maşallah maşallah.
Bu herhalde babası gibi olacak ha. Bak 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 bak.
Maşallah maşallah.
<laughs> Acemi çayla.
Hı? Komikler ya. Tabii de tatlılar ya. Ne oldu? Ters mi yaktın sigarayı?
Ters yap.
Ya kuşla ters yaktırıyor adama sigarayı öyle.
Ha, git, gitti bu sigara.
<laughs> At gitsin, bir şey olmaz.
Ay, aynalı. Bu oraya mı konmuşmuş çamı?
Hangisi?
Yabani. Bak bak bak.
Çıktı mıydı da o?
Daha kaçtı ya. Onu
O zaten hep fırlayıp kaçıyor kapının şeyinden.
onu artık havala ısındı, onu dışarıda bırakacağım. Elemanla bu sıcak.
Bak. <laughs>
Beş par etmiş şerefsiz var ya. İyisi bana tek gelmez ki.
Aha ya uçuyor bak iyisi daha.
Karda geleni diyorum ya.
Tam düzelecek hepsi de ya. Ama yemler de çok artmış. O yüzden kuşlar herkes elinden çıkartıyor yem pahalandığı için.
Herhalde yem pahalı diye herkes çıkardı elinden.
O yüzden ucuz.
Aa böyle kuşları tutacaksın elinde, gerisini vereceksin.
O yüzden o yüzden ucuz şey ara, kuşların fiyatları o yüzden beş lira diyor şey. Yem pahalandığı için. Şu açıklıkta uçsalar ya.
Ama kuşlar da şey etmesi lazım, pahalı olması lazım.
Ama yem pahalandığı için herkes elinden çıkartınca ne yapacak? Çok olunca.
Efendim. Aleykümselam abi. Giderken ben baktım göremedim seni.
Bak.
E şimdi eve geri mi gideyim? E bir saat buradayım, bir saat sonra geri gidiyorum. Sen kaça kadar buradasın? Tamam, ben bir saat sonra geri gideceğim binaya.
Havada ben göremiyorum sizi ya. Yüksek uçtukları için göremiyorum ki.
Tamam mı? Siyah yavru gelirse haberin olsun ha. Ya dün kaçırdım ben öyle.
Aferin oğullarıma benim.
Yanlarına uğradım arkadaşlarım da konaklara doğru gitti dedi ya.
Aferin kuzularıma. Uzak uçuyorlar, yüksek uçuyorlar.
Hadi ya.
Ne olmuş?
O da dün mü gitti? Ya dün bana bir şey demediler onlar. Mavi yavru kaçırdı bir tane dedi. Ona bir şey demediler. Sadece siyah geldiği halen dediler kaçırdığımız yavru dediler bana sadece.
Annem şu açıklıkta uçun da ben de sizi güzel çekeyim yavrum.
Aynı benim Arap yavru gibi. Onun kuyruğunun arası da yok benim Arap yavru. İyi eğer tek gelirse böyle uçurunca şeydirin.
Ha böyle açıklıkta uçun da sizi güzel alayım ben ya.
Tamam görüşürüz abi.
Ağaçların orada uçunca alamıyorum ben sizi.
Dişi istiyor da. Şimdi eve gideyim de dişiyi geri mi getireyim sana?
Evden çıkmadan arasaymış.
Ha, evden çıkmadan arasaydı.
Ha böyle açıkta uçun ki. Aferin benim akıllılarıma.
Yorul, yoruldular.
Annesinin sözünü dinliyor bu kuzular ya.
Tamam bir, bir saat sonra geri gidecek zaten. Ya, yaban olmasa inmeyecekler de gördüm uçuruyorum diyor.
Aferin. Alçak.
Aynalıyı görsün en azından. Bak pestilleri çıktı.
Hava biraz sıcak.
O ay, aynalı, aynalının uçumuna bak.
O tek uçuyor ya. O tek uçuyor.
Bunların uçumuna bak.
O tek uçuyor.
İşte onu tek atacağım bir tane.
Ama şey onun kanat şeyi açıldı ya o yüzden.
He, nefeslendi.
Evet o nefeslendiği için bunlar da.
Bak dişisini de uçurmuyorum şimdi onun.
Bunlar daha nefessiz yani.
İkisi geri yattı. Bak yine çam attı.
Kız yabani şunları ağaca alıştıracağım. Vallahi döverim ha. Kızım sen ne yapıyorsun?
Ya ona toprağa vurunca bir gün indireceğim zaten. Onu dışarıda bırakacağım. En azından dışarıda kalanları getirsin. Bak bir tane de yavru kaçırdım yine diyor.
Ya.
Vallahi.
Nereye kaçtı acaba ne tarafı?
Kuyruğu, kuyruğunun arası yok.
Aynı bizim o giden de öyleydi. Kuyruğu.
Kuyruğunun arası yok diyor.
Tamam bizimki de öyleydi.
Bizimkinin de, benimkinin de yok diyor.
Bizimkinin de kuyruğunun arası yok. İnşallah gelir bunları görür de.
Gördüm uçuruyorum diyor.
Bayağı yüksekten uçuyorlar.
Yabaniye bak.
<laughs> Ağzınızı yerim ben sizin ya.
Bak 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 yavruya bak. Görüyor musun?
Evet evet. Aferin benim oğluma.
Dönüyor.
Aferin kızıma benim.
Dönüyor dönüyor.
O takla atacak ya. Babası taklacı, annesi de taklacı. Miski de taklatıyor.
Hala ben Sakatlar Derneği'nin o tarafta gördüm.
Alabildin mi yer oradan? Hani?
Burayı umurumda değil.
Martı sakın vurayım ney deme. Koray'dan bir şey çıkmadı ki.
Vallahi buna bir de yavru ya.
Kaçmayı da bilmez.
Ha.
Bak orada oynuyor. Görüyor musun?
Aynen aynalı. Aynalı tek tabanca yani.
He, o tek takılıyor.
İşte onu tek uçuracaksın artık teke düşmüşsün.
Tam o zaten kafasına göre uçuyor ki bunlara karışmıyor. O yüksekten uçuyor.
Ya bunlar, bunlar şey diyor, kafasını bozuyor. Kuşun ayarını bozuyor bunlar.
Yok canım, o kafasını bozmuyor.
Ha bu arabından ikisini atacaksın aslında.
O bak kendi istediği gibi uçuyor, gördün mü? Bak. Gördün mü? O canı nasıl isterse, nereye isterse orada uçuyor. O şey yapmıyor yani, kafası karışmıyor onun. Bir tanesi tek şey yaptı işte. Uçak ne kadar yüksekten gidiyor.
Bunları bir an önce bu karda gelen neyi kaybetmem lazım benim. Hadi miski yavruyu bırakırım.
E o zaman
Beyazın ilk yavrularını kırganadı. Bu yabani ineği yine oradan kavgalıdan salayım olmaz onu. Karda geleni, beyazın ilk yavrularını, miski, miski dişi, ha bu mavi erkeğe, Arap'ın yavrusu.
biri bir taraftan gidiyor, biri bir taraftan hangisi.
Bu da şey etmiyor, uçmuyor.
Konacaklar herhalde artık, yoruldular.
Ha, Allah'tan çatı yatma huyları yok.
Şey, şu beyazı çıkartsana şuraya da konsunlar.
Kaynak, kaynak kuyruk kalacak zaten. Hı?
Beyazı çıkart da konsunlar.
Hepsini çıkaracağım ya.
E tamam, çıkart o zaman.
Hepsi alışık zaten.
Bak vallahi seni döveceğim ha. Kızım sen ne yapıyorsun? Vallahi ağaca alıştıracağım bunları.
Toprakta, toprakta şey ya. Bu sefer topraktan korkuyorlar.
Korkuyorlar da evet.
Ha buraya gelirse kuşlar.
Tamam oraya getir de.
Ama kümesin önüne gelirse de yine uçarlar.
Tamam sen salonlar da insanlar yoruldular iyice.
Ayna, ayna yorulsunlar.
Bir çamanaya atmadan.
Yorulmayınca yok bir yer atmazlar.
Aferin benim kuzularıma.
Ha ya buraya inerler ya oraya inecekler. Genelde oraya iniyorlar.
Oy kurban olurum ben size ya. Meleklerim benim, meleklerim. Bal arılarım. Zaten bal arısı gibi duruyorsunuz uzaktan aynı. Karda geleni gördün mü Hıdır? Yükselerek çıktı yukarı. O şey yapacak herhalde, taklaya gelince sefere gelecek büyük bir ihtimal. Bayağı bir çıktı yukarı şey yaparak. Aa şimdi yabani gelirse hepsini indirir. Şunları inerken çek. Hiçbiri de çıkmıyor ki dışarı.
Vallahi çıkmıyorlar. Topraktan korktular, çıkmıyorlar. Ay az daha düşüyordum ha.
Aynen yavruların annesine
Evet korkuyorlar. Ya bu şeyler düzelmedi. Vallahi ben düşeceğim bir gün diye de korkuyorum ha. Gel gel.
Ne kadar uçarsan o kadar iyi.
Topraktan korkularına çıkmıyorlar bak. Biri bir taraftan gidiyor. Biri bir taraftan gidiyor. Dağınık dağınık uçmayın. Bir arada uçun. Çok dağınık dağıldınız ya. Toprağa alışsın da biraz korktular onunla büyük bir ihtimal.
Ya
Minnak mı çıktı? İlk minnak mı çıktı?
şuraya kırıyor onlar şeyi. Korku, korkudan hemen geri girdi.
<laughs> Korkak.
Ya en azından oraya dök bari.
Onu kafesin altına yayacağız diye oraya getirmişler ya. İyice yoruldular ama sana diyeyim ha, aha, iniyor.
İn, iniyorlar da. Gene buraya iniyor.
Vallahi indiler. Aferin.
Oradan da yürüye yürüye.
Altı tane değil miydi?
Ayna kuyruk indi mi?
Ayna kuyruk indi de sanki beş tane burada. Eksik. Beş tane.
Tamam beş tane olacak.
Beş tane mi olacak?
Ha görmüş ya.
Gel. Gel bu tarafa. Bu tarafa getireyim mi şöyle?
Yok yok oradan şeylerle.
İyi tamam. Gel. Hay kedi neye gelirse diyor.
Mustafa şey diyor. Nasıl iniyor?
Kum mu?
Burada biraz dinlensin bari. Siyah yavru yok. Şu biraz şey işte ürkek. Yine emine su içilir.
Şeylerle
Altındaki var ya. Göksalan erkeğin en son yavrusu.
öbürleri alıştı mı?
He?
Ee, beyazın yavrularından şey alıştı mı? Sarının yavruları.
Senin yavrular alıştı ya.
Sarının yavrular havada. Onlar o tarafa gittiler, uçtular. Buraya geri geldiler.
Aferin onlara.
Sarının yavrular uçtu. Biraz kalktılar. Geri indiler. Bir tek o siyah işte gözü havada.
Ya onlar da işte bilmiyor ya. Yavrum bir ya da kedi medi geliyor. Bunlara şey diyorum size, onlara sırtımı döndü. Toprakların arkasından bir anda çıkar saldırırsa bir daha şey etmez kuşlar, inemez korkudan.
Halen de gözü havada bu yavru.
Hanginin siyah mı?
Siyah. Göksel'in erkeğin en son yavru.
O da mı gider diyorum.
Tam şeyde adapte olamaz o da. Şu siyah adapte oldu. Kardeşleri falan. O zaten abisiyle o siyahına eşi oldu.
Ha iyi. Ha, sen de onu istiyordun zaten.
Abisiyle eşi oldu abi. He, ikisini en azından anne babanın ne olduğunu görecek bu siyah.
Evet dostlar, bunlar insin diye bekledim biraz içeriden çıksınlar şey diye. Yine video uzun oldu. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı kalın. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.